Göz çevren çok kuru ve egzamalıysa ve sürdüğün çoğu kapatıcı kuru kuru duruyorsa bu kapatıcı kurtarıcın olabilir. Bu kapatıcının en iyi kombinlendiği fırça da bu olabilir.
Bendeki kapatıcının sıfır bir rengi, bir koyu sıfır iki numarası da var. Çok az bir ton farkı var. Çok hafif corrector tonunda olduğu için göz çevrenizde koyuluklar varsa yine çok iyi nötrleyecektir. Özellikle kabuklanan, çizgilenen, kuru kuru görünen bir göz çevreniz varsa fırçayla bu şekilde tampon tampon uyguladığınızda hem çok nemli hem de çok güzel kapanmış bir göz çevresi oluyor. Ben çok beğeniyorum.
Burada daha detaylı göstereceğim. Çekiştirmeden sadece tampon hareketlerle uyguluyorum. Ve çok kremsi olduğu için zaten pütür pütür bir görünümü olmuyor. Göz çevreniz çok yağlıysa evet bu kapatıcıdan hiç hoşlanmayabilirsiniz ama benim gibi egzamaya meyilli çok kuru bir göz çevreniz varsa bazen tek kurtuluşunuz bu kapatıcı oluyor. Tabii ki kapatıcı nemli bitişli olduğu için kalıcılığı da çok iyi olamayabiliyor. Gün içinde tazelemesi çok pratik ama sabitlemek isterseniz de ben pudra yerine daha böyle alkolsüz spreylerle sabitliyorum. Alkolsüz tercih etme sebebim de ben zaten genelde bu kapatıcıyı göz çevremde egzamalarım yoğunken kullanıyorum ve alkollü spreyler, sabitleyiciler birazcık yanma yapabiliyor. Böyle zamanlarda Alexavia'nın bu alkol içermeyen sprey versiyonunu tercih ediyorum. Umarım video faydalı olmuştur. Deneyenlerin yorumunu çok merak ediyorum. Öptüm, hoşça kalın.